Evet sevgili dostlar, yeni bir yayınla karşınızdayız. Yine birlikteyiz. Saatlerimiz 23.46 göstermekte. Sevgili dostlar, izleyicilerimiz gelsinler. Yayına başlayalım. Yine günlerdir Selahattin Demirtaş ve arkadaşları konuşuluyor. Önemli haberler var. Gün öne çıkan haberleri sizlere paylaşacağız. Evet, yayınımız başladı. İzleyicilerimiz de gelmeye başladı. Biraz izleyici sayımız artsın sevgili dostlar. Başlayacağım çünkü bazen sonrasında arkadaşlarımız diyor ki kaçırdık, başını kaçırdık diye. Evet, Facebook'tan da sevgili dostlar, bu arada şu anda bizi izleyen bütün dostlarımızdan ricamızdır. Yayını paylaşmayı unutmayın. Paylaşın ki daha fazla kitlelere ulaşalım. Facebook'tan da bizi izleyenler, YouTube'da bizi izleyenler daha doğrusu tekrardan hatırlatmamızı yapalım. Beğeni attıkça daha fazla kitlelere ulaşıyoruz. Yayın sayımız artıyor. Evet. Yorumlarınız da gelmeye başladı. Yavaş yavaş başlayalım sevgili dostlar. Em hêdî hêdî dest pê bikin. Hûn amade bin. Bêjin em amade ne, em dest pê bikin hevalno. Hevalê nû hatin, tev xêr hatin, ser çava ser sere hatin. Em ê bi dest bernama xwe bikin. Eger hûn amade bin, eğer hazırsanız sevgili dostlar, yorumda söyleyin ki hazırız. Başlayalım sevgili dostlar. Yine son derece önemli haberler var. Son derece önemli haberleri sizlerle paylaşacağız. Evet, yanılmıyorsam daha hazır değilsiniz. Çünkü yorumları göremiyorum. Hazırız diyen hiçbir yorumu göremediğim için devam ki evet. Evet, yavaş yavaş yorumlar gel düşmeye başladı. Facebook'ta da paylaşanlar paylaşmaya başladı. Başlayalım sevgili dostlar. Sonradan yayına dahil olacak arkadaşlarımız zaten beğenir ve paylaşır. En azından sonradakiler de yayını bittikten sonra geri alıp izlerler umarım. Başlayalım, başlayalım. Sevgili dostlar, sizler de bildiğiniz gibi günlerdir Selahattin Demirtaş konuşuluyor tekrardan. Dün avukatları ve ailesiyle birlikte ZOM üzerinde bir basınla bir sohbet gerçekleştirmişlerdi. Bugün de detayları belli olmaya başladı. Hani Selahattin Demirtaş HDP'nin adayı olacak mı, olmayacak mı tartışmaları var. Eminim eğer seçime gidilirse Selahattin Demirtaş muhakkak cezaevinde bile olsa tekrardan aday olacaktır. Zaten HDP'den yapılan açıklama da bu tarz bir açıklama. Dilerseniz detaylara geçelim. HDP Hukuk Komisyonu Başkanı Ümit Dede, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Demirtaş'la görüşüyorum. Kendisi parti meclis üyemiz, sürekli istişare olduğumuz kıymetlimiz, ancak şu günlerde bir seçim olmadığından adaylık türü bir durum söz konusu değil. Ama olursa ihtimal dahilindedir. Üzerinde spekülasyon yapılacak bir konu da değil diye bir açıklama yapmış HDP hukuk sorumlusu Ümit Dede'nin açıklaması son derece önemli bir açıklama sevgili dostlar. Evet, Bir de Başak Demirtaş dün de dile getirmiş sevgili dostlar. AİHM'in kararı işte tescillendi. Selahattin Demirtaş'ın suçsuz olduğu ama maalesef uygulanmadı. Emin olun sevgili dostlar, şöyle bir yorum katalım. Selahattin Demirtaş yarın sadece bir tweet atsın bakın. Her türlü iddiasına varım. Yarın bir tweet atsın, söylesin ki ben bu saatten sonra kesinlikle siyaset arenasında yokum desin. Akşama kalmaz Selahattin Demirtaş'ın tahliye haberini alacaksınız. Akşama kalmaz bütün televizyonlar son dakika verecek. Selahattin Demirtaş tahliye edilmiştir. Çünkü tek korkuları Selahattin Demirtaş'ın tekrardan aday olması. Onlar da biliyor ki eğer Selahattin Demirtaş tahliye olursa siyaseti bırakmayacağını, siyasi olarak devam edeceğini ve HDP'nin yanında olacağını. Zaten bugün Mithat Sancar'ın da Selahattin Demirtaş'la ilgili söylemleri var. Çünkü çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. İşte Selahattin Demirtaş HDP'den ayrılıp yeni bir parti kurulacak vesaire vesaire gibi iddialar var. HDP Genel Başkanı Mithat Sancar bununla ilgili de bir açıklama yapmış. Ona da değineceğiz sevgili dostlar. Ona da değineceğiz. Yani bugün baktığımız zaman neden Selahattin Demirtaş içeride tutuluyor? Hepimiz de biliyoruz ki gidin 7 yaşındaki, 8 yaşındaki bir çocuğa sorun, Selahattin Demirtaş şu anda içeride tutulmasının asıl sebebi nedir sorun. Herkes şunu der, seni başkan yaptırmayacağız söyleminden sonra kendisi içeride tutulduğuna dair söyleyecektir. Yani oy veren de vermeyen de bunu herkes biliyor. Biz sokaklardayız, biz alanlardayız, halkın içindeyiz. Halka sorular yönetiyoruz, halk da bunu söylüyor. Yani şu anda tek korkuları Selahattin Demirtaş'ın tahliye olması. Çünkü emin olun Selahattin Demirtaş tahliye olursa ve tekrardan HDP'nin adayı olursa muhtemelen de olacaktı. Çünkü artık Selahattin Demirtaş ismi HDP ile bütünleşmiş bir isim arkadaşlar. Yani farklı bir parti yok efendim işte Selahattin Demirtaş tahliye oldu, bundan sonra siyasete karışmayacak, siyasi hayatı bitti diye bir şey yok. Yani geçenlerde bir sokak röportajı yapılmıştı. İşte partilerin kurucularını isimlerini soruyorlar. İşte HDP'nin kurucusu kim, AKP'nin kurucusu kim gibi soruları soruyorlar. Yani HDP oy vermeyen insanlar bile Selahattin Demirtaş ismini konuşuyorlar. Selahattin Demirtaş'ın partisi diyorlar. Yani artık HDP neyse Selahattin Demirtaş da odur. Öyle diyebilir sevgili dostlar. Yani kısacası şöyle diyelim, Selahattin Demirtaş HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı. Bu müjdeyi size verelim sevgili dostlar. Yani bir seçim olursa Selahattin Demirtaş'ı tekrardan ister cezaevinde olsun ister tahliye olsun tekrardan HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak karşımıza çıkacaktır. Bunu da not düşelim. Yani bu da son derece önemli bir haber. Çünkü eğer kendisi bir de biliyorsun 3. yol ittifaklar konuşuluyor bu aralar.
Yani şu an Türkiye'de iki ittifak var ama iki ittifaktan yani Türkiye'nin üçüncü büyük partisi HDP'yi kabul etmeyen bir ittifak var. Bu da adına muhalefet dedikleri bir siyasi parti. CHP mesela. CHP ile İYİ Parti ve Saadet Partisi 4-5 partinin ittifak yaptı ama HDP sayesinde başarı sağlayan bir ittifak ama maalesef HDP'yi de kabul etmeyen bir ittifak. Emin olun Selahattin Demirtaş'ın 3. Yol ittifakı açık açık bu bir uyarıdır. Yani eğer sizler bizi kabul etmeseniz biz kendi ittifakımızı kurarız. Sizlerin de nasıl güçsüz olduğunuzu, HDP'siz yol izlemeyeceğiniz, HDP'siz başarı olmayacağını kanıtlamaya çalışıyordur, emin olun. Yani bütün bunu bütün seçmenler de biliyor. Herkes de bunu biliyor. Evet. Yorumlarınız da gelmeye devam ediyor. Sevgili dostlar, bir sonraki habere geçelim. Mithat Sancar'da HDP şu anki eş genel başkanı Sayın Mithat Sancar'da Selahattin Demirtaş'la ilgili bir haberi var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Mithat Sancar HDP ile Demirtaş arasında bir ayrılık yok. Evet, günlerdir bazı televizyon kanallarında, bazı sosyal medya platformlarında Selahattin Demirtaş'ın HDP'den ayrıldığını, kendisini işte yeni bir parti kurup partinin başına geçecek ve ittifaklar yapacağını HDP'nin dışında söylemler var. Mithat Sancar da bu konuyla ilgili bir açıklama yapmış. Onu da sizlerle paylaşalım. Ne diyor? Mithat Sancar diyor ki Demirtaş'la diyalogumuz hala devam ediyor. Biz onun hem birikimden hem de tecrübesinden hep yararlanıyoruz. Kritik konularda kendilerine fikir de alıyoruz. Demirtaş'ı bize öneriler de oluyor. Bazen bunu kamu aracılığıyla da yayınlanıyor. Parti ile Demirtaş arasında bir ayrım yok. Demirtaş partinin gücünün bir parçasıdır diye ifade etmiş. Tele1'de yayınlanan Ne Olacak programına Hakan Aksoy'un konu olan HDP Genel Başkanı Mithat Sancar şu şekilde açıklamaları yapmış. Bir de özellikle Nevroz'u vurgulamış sevgili dostlar. Biliyorsunuz Nevroz katılımları bayağı tempolu ve yoğun bir katılımla gerçekleşmişti. Ve Nevroz zamanında da HDP'nin kapatılması söz konusuydu. HDP'nin kapatılması ile ilgili bangır bangır bütün TV kanalları konuşuyorlardı. Ama halk öyle bir cevap verdi ki HDP'nin kapatılmayacağını tokat gibi bir cevap verdi. Evet, Mithat Sancar'ın açıklamasını da dile getirdik. Yani diyor ki o da biraz önce ben hani adaylık sürecini konuşurken artık HDP demek Demirtaş demek, Demirtaş demek HDP demek, ikisi birbirinden ayrılamaz. Nasıl et tırnaktan ayrılmazsa Demirtaş da o şekil diyebilir sevgili dostlar. Mithat Sancar da Sorulara böyle cevap vermiş. Demokrasi İttifakı ile ilgili konuşmuş. Üçüncü yol bizim yeni telaffuz etmeye başladığımız bir yol değil aslında. Partinin kuruluşunda olan bir siyasi hattır. Türkiye'nin sorunlarını çözüm alıştığımız bugüne kadar belirgin hale gelen iki ana kutbu dışında bir yol gerektiriyor. Sorunları çözmek bu yolda geçiyor. Kürt sorunu çözümü konusunda da bu iki hat bizimle yakın durmuyor. Kısacası bize farklı etnik ve inanç gruplarından milletvekilleri var, yöneticiler var. Herkes kendi kendine olarak burada temsil ediyor. HDP bu ülkedeki halklar ve inançlar kendilerine doğrudan ifade ettikleri bir parti olma iddiasıyla kuruldu diyor. Böyle yürüyoruz diyor. Yani bir de yerel seçimlerle ilgili de konuşmuş. Muhalefete de 3 öneri var sevgili dostlar. Mithat Sancar'ın siyasileri ziyaret ettik ve burada 3 başlık öne çıkardık. Biliyorsunuz HDP eş Genel Başkanı HDP heyeti muhalefet partileri ziyaret ediyordu. İşte CHP'sinden tutun Devasına, Geleceğine bir sürü siyasi muhalefette olan bir sürü siyasi partiyi ziyaretler gerçekleştirmişti. Mithat Sancar ve Pervin Buldan. Onunla ilgili de şunu söylüyor, diyor siyasileri ziyaret ettik ve burada 3 başlık öne çıkardık. Seçim ittifakı dediğiniz bugün de temel demokrasi meselesine birlikte hareket etme imkanlarını müzakere edelim. Nedir bunlar? Seçim güvenliği çalışmaları şimdiden başlayalım. Türkiye 3. Büyük Partisi'nin düşünün ki muhalefet ve Türkiye Demokratik Güçleri yapılacak ortak çalışma dışında seçim güvenliği nasıl sağlayacaksınız? Seçmen kayıt listesini nasıl düzgün yapacaksın? Bizim seçmenler açısından en hayati gördüğümüz şeyden bir ifade ve yani kısacası diyor ki biliyorsunuz oyların çalınması söz konusu olabilir. Yani yaşanmadı değil, yani seçimde iptal edilebilir. Kısacası seçim güvenliği için diyor. Hani bir ittifak çalışması değil. Bazı arkadaşım diyor ki Metin biraz Ahmet Şık'tan da konuş. Arkadaşlar gündüz yayında zaten ben dile getirmiştim. Bu konuları bitirdikten sonra tekrardan Ahmet Şık'ın olayına da dönebiliriz sevgili dostlar. Biliyorsunuz Urfa'da Şenyaşar ailesi var. Yaklaşık 10 gündür, yani bayağı oldu, 10 gün değil, 42. gündür adalet arıyorlar. Bugün HDP ve Halkların Demokratik Kongresi kadınlar Şenyaşar ailesini ziyaret etti. Orada açıklamalar yaptı. Dilersen o videoyu izleyelim. Ondan sonra tekrardan burada olacağız.
Kime dokunsanız bir adaletsizlikle karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama galiba Türkiye'de bugün adaletsizliğin resmi ne derseniz Adalet Sarayı'nın önünde oturan Emine Şenyaşar'ın fotoğrafı aslında bugün Türkiye'deki adaletsizliğin resmi. O çok net bazı şeyleri ifade ediyor. Aslında onun söyledikleri, ifade ettikleri içerisinde olduğumuz durumu, Türkiye'nin adaletsizliğini çok net ifade ediyor. Mesela gerçekten söylediği bir cümle herkese ders olacak nitelikteydi. Adalet bugün bu betonun altında, bu betonun altına gömülmüş vaziyette. Çünkü 42 gün burada Bir trajedi, bir katliam yaşandı Suruç'ta. Herkesin gözünün önünde, basının gözünün önünde yaşandı. Ama bu iktidardan yana bir kişi olduğu için maalesef adalet yine güçlüden, iktidardan yana olan kişilerden saf tuttu. Ve bu dosya neredeyse takipsiz bırakıldı. Yani bir sözde görünürde bir yargılama var, sözde görünürde bir cezalandırma var ama aslında yine katledilen aile cezalandırıldı. Ya bu Türkiye'de ki dediğim gibi adaletsizliğin resmi. Çünkü bu aile aslında kendi işinde, gücünde çalışmasındayken saldırıya uğradılar. Vahşi bir şekilde katledildiler. Ama failler iktidarın milletvekilinin yakınlığı oldukları için aklandılar. Bir aileden 3 kişi yaşamını yitirdi. Çok vahşi bir biçimde. Bir tanesi hastanede katledildi. Hastaneye götürüldüğünde hiçbir şey yokken katledildi. Ve kamera kayıtları, yine dosyanın üzerindeki, içerisindeki diğer deliller olmasına rağmen her nasıl olduysa yine aile, Şenyaşar ailesi cezalandırıldı. Bu ülkenin içerisinde bulunduğu resmin en net resimlerinden biri. Adaletin nasıl bir hale geldiği, nasıl yasallaştığı, nasıl iktidarın çıkarına göre şekillendiğinin bir resmi. Biz bunun takipçisi olacağız. Eğer adalet bu ilde şu adliyenin önündeki betonu altındaysa bile biz anneyle, aileyle beraber tırnaklarımızla kazıp bu adaleti çıkaracağız. Bu meselenin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Çünkü bu sadece Şenyaşar ailesinin değil, bütün Türkiye kamuoyunun aslında vicdanını yaralayan bir dava ve biz bunu bitmiş, kapanmış, işte karar verilmiş gibi değil, gerçekten hukuki olarak da demokratik bütün yöntemlerle de bu dosyanın hem takipçisi hem mücadelecisi olacağız. Biz geldik, gerçekten bence herkesin gelip aileyle dayanışmaya ihtiyacı var. Gelip bu sese ses olması lazım. Bu yaşadığı acıyı giderecek, belki yasını sonlandıracak tek yöntem adalete ulaşması. Bu konuda hepimiz sorumluyuz ve gelip dayanışma ve destek olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi aslında bu 40 günü aşkın süredir devam eden bir nöbet var. Fakat ailenin adalet arayışı yıllardır devam ediyor. Ta ki o katletmenin olduğu günden beri. Artık bıçak kemiğe dayanmış olmalı ki anne ve erkek kardeş, oğlu burada bekliyorlar. Yani bu insanların talepleri çok
Şimdi sevgili yönetmen bir durdur. Bazı arkadaşlarımız yorum yapıyor. Diyor ses çok kötü. Arkadaşlar ses arkadan bir ağıt var. Yani ailesini, eşini kaybeden bir anne orada ağlıyor. Yani ondan da anlamayacaksanız ne diyeyim size? Yani birkaç arkadaş diyor ki işte arkadan gelen ses ne? Oradaki adalet arayan anne ağlıyor. Yani ağıttır o. Yani bilmeyenler için söyleyelim. Ses çok kötü, arkadan gelen ses nedir diye Abdullah diye bir arkadaşımız yazmış. Ağıttır arkadaşlar, ağıt yani. Bölgede yaşayan bilir. Tabii ki bölgede yaşamayan bilmez. Evet, videoyu izleyelim, tekrardan burada olacağız.
Kamera kayıtları var. Dünyanın gözü önünde. O iş yerindeki kayıtları hepimiz izledik. Yani hangi kesimden olursa olsun insanların gözünün önünde bu insanları katledildiler ve bu sıcak, böyle bir sıcak saatte bir ananın feryatlarını duyuyoruz arkada. Evet, adalet olmalı, hak yerini bulmalı. Kim için olursa olsun adalet arayışı devam etmeli. Ya bu anne anamıza da yani hangi kesimden olursa olsun destek olmak gerekiyor. Çünkü bugün Emine Şenyaşar'ın ailesinin başına gelen bir şey başka bir gün bir başka insanın başına gelebilir. Bugün adaletin yanında olmazsanız, bugün hak arayışının yanında olmazsanız yarın öbür gün kendiniz için veya başkaları için bir şey bekleyemezsiniz. Annenin arayışı, talebi çok haklı, gayet insani, temel bir hak. Adaletin yerini bulmasını ve suçlu olanların yargılanmasını ve suçsuz olan insanların da beraat etmesini istiyor. Fakat şu bu adliye binasının önünde nöbet tutuyor olmasına rağmen ne yazık ki adalet saraylarındaki adalet arayışı yerini bulmuyor. Ama bizim buradan hem çağrımız, burada aslında bir göz boyama, deyim yerindeyse danışıklı dövüş de denilebilir. Çünkü bu topraklarda yaşayan herkes bu ülke koşullarında adaletin olmadığını biliyor. Binlerce insan cezaevinde, seçilmişler cezaevinde, avukatlar, gazeteciler, gençler, kadınlar, yani suçsuz bir yere şu an cezaevinde tutuluyor ama asıl insanları katledenler, işte mafya liderleri, kadınlara tecavüz edenler sokaklarda elini kolunu sallayarak geziyorlar ve cezasızlık politikasından da güç almış oluyorlar. Yani bu sadece bu tür paketler açıklandığı zaman biz şunu düşün, ha gene bize ne gelecek? Yani gene muhalif kesim nasıl bir baskıyla karşı karşıya kalacak? Gene nasıl bir zulümle karşı karşıya kalınacak diye. Fakat dışarıya karşı da dediğim gibi bir hani bir söylem, söylemden öteye gitmeyen bir şey ki 20 yıldır iktidardalar, 20 yıl aşkın bir süredir iktidardalar. Ne yaptılar? Hiçbir şey. Sanki bir muhalefet partisiymiş gibi, iktidara yeni gelen ya da gelecek olan bir muhalefet partisiymiş gibi bir reform paketinden söz ediyorlar. Onların reform paketini biz ne anlama geldiğini çok çok iyi biliyoruz. Fakat burada muhalefetin bir araya gelip yan yana durup birbiriyle yan yana gelmekten korkmadan, çekinmeden ve üçüncü yol fikriyatının yanında, yakınında olarak, yanında olmayabilirler, beraber yürümeyebilirler ama asgari düzeyde bir araya gelerek bir arayış içerisinde olmak gerekiyor. Yoksa diğer türlü Adalet arayışları da yerini bulamayacak. Çünkü yargının biz şu an ne durumda olduğunu biliyoruz. Yani iktidarın iki dudağının arasına bakan bir yargı, işte MHP Genel Başkanı'nın açıklamasıyla harekete geçen bir savcılık, Cumhuriyet Başsavcılıkları var. Bu nedenle de toplum kendisi adalet arayışını devam ettirmeli, bıkmadan, usanmadan devam ettirmeli ve ayrımcılık yapmadan devam ettirmeli. Herkes olduğu yerden, bulunduğu yerden, yani biz aileyi ziyarete geldik ama hani destek ziyaretine geldik. Daha sonrasında aile burada nöbete devam edecek. Herkes olduğu yerden, Mersin'den mi, İstanbul'dan mı, Ankara'dan mı, nereden olursa olsun, Avrupa'dan mı, bu adalet arayışına ses vermeli, destek olmalı. Yani bu tür şeyler etkili, yanlarında olmak, onlara ses olmak ve bunların haklı arayışının yanında olduğunu söylemek, beraber olduğunu söylemek önemli. Bu şekilde olursa ki ailenin talebi de herkesin kabul edebileceği, vicdanı olan, herkesin kabul edebileceği, yaşam hakkına saygı duyan her insanın kabul edeceği bir talep ve ortaklaşacağı bir.
Evet sevgili dostlar, açıklama böyleydi. Şenyaşar ailesine destek ziyaretinde bulundular. Bizler de bu videoyu canlı bir şekilde sizlere ulaştırdık. Hani bazı arkadaşlarımız diyor ya, sürekli yayınlarımızda diyor işte Şenyaşar ailesine HDP sahip çıkmıyor arkadaşlar. HDP'li hep sürekli Urfa Adliyesi'nin önüne giderek destek oluyor. Mecliste soru önergesi veriyorlar. Mecliste Şenyaşar ailesiyle ilgili konuşmalar yapıyorlar. Dışarıda göründüğü gibi değil. Bakın biraz sonra bir olaya gideceğiz. HDP'li bir milletvekili biliyorsunuz partisine ihraç edilmişti. Tuma Çelik, ismi belki size yabancı gelmiyor. Hani Türkiye'de çok çabuk unutuluyor ya, bazı konular çok çabuk unutuluyor. Taciz, tecavüz gibi olaylarla ismi anıldı. Mardin Milletvekili Tuma Çelik biliyorsunuz kendisi de açıklama yapmıştı. HDP'den istifa etmişti. Aklanacağımı biliyorum ama bu süreçte partim zarar görmesin, ondan dolayı HDP'den istifa ediyorum diye bir açıklaması vardı. Bugün mahkeme kararı verdi ve Tuma Çelik o olaydan beraat edildi. Şunu sormak istiyorum. Ana akım medya ve havuz medyası günlerce HDP'yi karalamak için bu olay üzerinde HDP'yi karalamaya çalışıyor. Yok işte HDP'nin milletvekili tacizci çıktı, tecavüzcü çıktı gibi haberler yaptılar. Ama bugün Tuma Çelik'in beraat kararı ve gerekçeli kararı açıklandı. Hiçbir TV kanalı, hiçbir gazete lafını bile etmedi, sözünü etmedi bile. Yarın çıkın sokağa bu olayı söyleyin. Bilenler diyecek ki yok efendim ne beraatı? Çünkü bilmiyorlar. Paylaşan yok, dile getiren yok. Ama bana göre HDP de Tuma Çelik'e bir özür borçludur diye düşünüyorum. Neden borçludur? Çünkü Yani tacize, cinsel istismara uğrayan kadın çelişkili açıklamaları var. Yani defalarca ayrı ayrı açıklamaları var ve insanda biraz yüz utanma olur. Bu olay olduktan sonra HDP'li milletvekili istifa ettikten sonra, partisinde ihraç edildikten sonra Süleyman Soylu ile birlikte poz verdiler arkadaşlar. Bunun asıl bir oyun oldu. Oradan zaten belli ortaya çıktı. Ama HDP kendi vekilinin arkasında durmadı. Şimdi Tuma Çelik beraat edildi. Şimdi gerekçeli kararı da sizlerle paylaşacağım. Kendi partisini düşünmüş. Yani istifa gerekçesi de bu süreçte partim zarar görmesin diye istifa etti ve basba bağırıyordu. İftiraya uğruyorum. Tamamen hakkımda kirli bir algı yapılıyor. İftiraya uğruyorum. Kesinlikle böyle bir şey yok. Ama maalesef HDP partiden ihraç etti. Kadının beyanı esaslıdır ve kadının beyanı esastı. Güzel bir şey ama o kadın da maalesef iktidarla boy boy fotoğrafları var. Bu olaydan sonra şeyin yanına gitti. Düşünebiliyor musunuz? Süleyman Soylu'yla fotoğraf verdi ve gülerek. İnsanda biraz utanma olur, biraz ahlak olur. Yani sen inanılmaz bir iftira atacaksın ve ondan sonra gideceksin, fotoğraf çekeceksin. Yani insanlar gerçekten biraz utanma olur ama ne diyeceksin? Evet, haberin detayına geçelim sevgili dostlar. <sighs> Evet, gerekçeli kararı sadece okuyalım sevgili dostlar. Mahkeme kararın gerekçesini açıkladı. Gerekçeli kararda gerçekleşme şekli şüpheli veya tam olarak aydınlatmamış olaylar ve iddialar sanığın aleyhine yorumlanarak mahkumiyet hüküm kurulmaz. Ceza mahkumiyeti herhangi bir ihtimale değil, kesin ve açık bir ispat dayanmalıdır diyor. Maddesini hatırlatmış. Ankara Adli Tıp Kurumu Biyoloji Daire Başkanı tarafından dosyaya gönderilen raporda olayın geçtiği iddia edilen evde alınan DNA profili mağdura uyumlu olmadığı, mağdura ait biyolojik kanı tespit edilmediği, ayrıca olay günü mağdur ve sanığın geceyle birlikte geçirdikleri evde kolluk güçlerinde yapılan araştırmada herhangi bir gürültü gelmediği, herhangi bir şikayet konusu olmadığı yönde de mahkemeye cevap geldiğini hatırlatmış. Şimdi birisi sizi evde bağlıyor, zorla tutuyor veya taciz veya tecavüz ne dersiniz? Ya bir komşunuz da mı duymadı? Etrafında bir insan oldu da mı duymadı? Yani bilmiyorum yani HDP bu olayda Tuma Çelik'i gerçekten yalnız bırakmış. Bence HDP bir özür borçludur. Hala da HDP bu olayla ilgili herhangi bir açıklama da yok. HDP'de herhangi bir açıklama da yok. Ve buradan da hani Tuma Çelik'le ilgili haber yapanlara seslenmek istiyorum. Biraz şeref, namus, haysiyet varsa attığınız iftiralardan sonra Tuma Çelik'i canlı yayından sizler de Tuma Çelik'ten özür dilemeniz lazım. Çünkü attığınız iftira yutulabilecek şekilde değil. Yani az buz bir iftira değil. Yani paylaştık arkadaşlar. Bizler gazeteci olarak görevimizi yerine getirelim. Bizler paylaşalım. Bizim diğer kanallardaki farkımız da budur. Bu bir provokasyondu. HDP'yi karalama kampanyasıydı ve başarılı da oldular. Gerçekten de başarılı oldular. Ahlak yani ahlaktan yoksun insanların yaptığı bir şeydi. Başarılı da oldular sevgili dostlar. HDP de maalesef vekilin arkasında durmadı. Ama artık HDP'nin de bir açıklama yapması gerekir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, günün öne çıkan haberleri sizlerle paylaştık sevgili dostlar. Yayınımızı sonlandıralım. Saatlerimiz zaten geç oldu. Evet, yönetmenimize söyleyeyim. Yayını kapatalım mı, kapatmayalım mı sevgili yönetmenimiz? Yönetmenimiz diyor abi bitir. Bir asike bese havama hat. Sevgili dostlar, bugün de geldik bir yayınımızın daha sonuna. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Şeva bin hoş katreva.